Seul Olimpiyat Stadyumundasın. elli bin kişi senin adını haykırıyor. Işıklar, konfetiler ve alkışlar. Dünyanın zirvesindesin sanıyorsun. Sahneden iniyorsun. Kulaklarında hala o muhteşem uğultu var. Telefonunu eline alıyorsun ve kanın o an donuyor. Trend listesinde ismin var ama yanında bir kelime: yalancı. Birisi senin okul yıllarından kalma sahte bir fotoğrafını yaymış. Okulda zorbalık yapıyordu diyorlar. Olay tamamen iftira. Ama internet gerçeği değil, kaosu sever. Bunu unutmuşsun. Ellerin titreyerek yorumları okuyorsun. Dünya başına yıkılıyor. Ölmeyi hak ediyor. Gruptan defol, şeytan yüzlü melek. Dün sana bebeğim diyen fanlar bugün celladın olmuş. Menajerine koşuyorsun. Yüzü kireç gibi, gözlerini kaçırıyor. Şirket bir açıklama yapacak mı diye soruyorsun. Sessizlik. Cevap kısa ve net. Ortalık durulana kadar sessiz kal. Sessizlik bir itiraftır. Bunu biliyorsun ama çaresizsin. Yurduna gidiyorsun. Grup arkadaşların sana vebalı gibi bakıyor. Onların kariyerini de tehlikeye attın. Artık istenmiyorsun. Odanın kapısını kilitliyorsun. Bildirim sesleri beynini oyuyor. Sponsorlar birer birer çekiliyor. Yüzün reklamlardan siliniyor. Markalar tazminat davası açıyor. Borcun katlanarak büyüyor. Üç gün boyunca odandan çıkmıyorsun. Yemek yok, uyku yok. Sadece ekran ışığı ve akan nefret dolu yorumlar var. Şirket seni çağırıyor. Bizi koruyacaklar umuduyla gidiyorsun. Masada fesih sözleşmesi duruyor. Kalem senin için bilenmiş. İmajımıza zarar veriyorsun. Sözleşmeni tek taraflı feshediyoruz. Yalvarıyorsun. Ben yapmadım. Hepsi yalan diyorsun. Gerçeğin önemi yok. Algı her şeydir, diyor C E O soğukça. İmza atmaya zorlanıyorsun. Hayallerin o kağıtla çöp oluyor. Yurdu boşaltman için sana sadece iki saat veriyorlar. Eşyalarını çöp poşetine dolduruyorsun. Hırsız gibi kaçıyorsun. Kapının önünde gazeteciler kamp kurmuş, flaşlar patlıyor. Yüzünü kapatıyorsun, suçluymuşsun gibi başını eğiyorsun. Ailenin evine dönemezsin, onların adresini de buldular. Anneni arıyorlar, dükkanının camlarını kırıyorlar. Senin yüzünden ailen bile sokağa çıkamaz hale geldi. Ucuz bir otele sığınıyorsun, şapkanı gözüne kadar çekip. Televizyonda kendi haberini izliyorsun. Düşmüş idol, yüzün buzlanmış, sanki bir katilmişsin gibi bahsediyorlar. Grup arkadaşların röportaj veriyor, sensiz devam edecekler. Onun adına üzgünüz ama bilmiyorduk diyorlar, yalan.
En yakın arkadaşın bile seni canlı yayında takipten çıkıyor. Bu sektörde dostluk yoktur. Sadece hayatta kalma vardır. Bir gece dışarı çıkıyorsun, marketten bir şeyler almak için. Kasiyer seni tanıyor, yüzündeki o tiksinme ifadesini görüyorsun. Parayı fırlatıp kaçıyorsun, artık bir insan değil, bir hedeftin. Karanlık okyanus nedir, bilir misin? En büyük korkun. Rüyanda hala konserde olduğunu görüyorsun ama ışıklar sönük. Fanlar ışık çubuklarını kapatmış, zifiri karanlıkta söylüyorsun. Sessiz bir protesto, varlığını reddediyorlar, yoksun. Uyanıyorsun, ter içindesin, o sessizlik kulaklarını çınlatıyor. İntihar eden meslektaşlarını düşünüyorsun, şimdi onları anlıyorsun. Bu baskı, bu nefret, bu yalnızlık insan taşıyabileceği yük değil. Sosyal medyada bir kampanya başlıyor. Gerçekler ortaya çıksın. Seni suçlayan kişi itiraf ediyor. Sadece dikkat çekmek istedim. Her şey yalanmış, masumiyetin aylar sonra kanıtlanıyor. Ama artık çok geç. Kırılan vazo bir daha eskisi gibi olmaz. Şirket seni geri çağırıyor mu? Hayır, riskli yatırımsın. Fanlar özür dileriz diyor ama o yaralar kapanır mı sanıyorsun? Seni linç eden parmaklar şimdi seni teselli etmeye çalışıyor. İkiyüzlülük mideni bulandırıyor. Bu oyundan tiksiniyorsun. Aynaya bakıyorsun. O eski parıltılı idol artık yok. Gözlerinin feri sönmüş, ruhun paramparça edilmiş. Müzik dinleyemiyorsun. Her nota sana o kabusu hatırlatıyor. Sıradan bir iş bulmaya çalışıyorsun ama herkes seni tanıyor. Aa, şu skandaldaki kız değil mi? Fısıltıları hiç bitmiyor. Damgalandın, bu leke ömür boyu alnında kalacak. İdol olmak zordu ama eski ve nefret edilen idol olmak cehennem. Bazen eski kliplerini izliyorsun, o kız sana çok uzak. O zamanlar yorgundun ama umutluydun. Şimdi sadece boşsun. Bir kafede otururken radyoda eski grubunun şarkısı çalıyor. Senin partlarını başkası söylüyor, sesin silinmiş. Sanki hiç var olmamışsın gibi tarihten kazınmışsın. Gözyaşın kahvene damlıyor ama kimse görmüyor. Artık sahne ışıkları yok, sadece sokak lambasının soluk ışığı. Bir zamanlar prensestin, şimdi sürgündeki bir kraliçe. Hayranların mektuplarını yakıp videosunu atmıştı. Hatırladın mı? O ateş senin içindeki son yaşama sevincini de yaktı. Şimdi yirmi dört yaşındasın ama ruhun seksen yaşında gibi yorgun. K-pop sektörü bir öğütücü, seni kullandı ve posanı attı. Yeni nesil gruplar çıkıyor. Daha genç, daha taze, daha masum. Onlara bakıp acıyorsun, sıra size de gelecek diyorsun. Çünkü zirve rüzgarlıdır ve düşüş her zaman ani olur. Artık tek bir isteğin var: unutulmak ve huzur bulmak. Ama internet asla unutmaz. Dijital ayak izlerin peşinde.
Adını değiştirmeyi düşünüyorsun, yeni bir hayat, yeni bir yüz. Ama kalbindeki o derin kırgınlık estetikle düzelmez. Sen bir kurbansın, şöhretin o keskin dişleri arasında kaldın. Işıltılı dünyanın bedelini en ağır şekilde ruhunla ödedin. Hikayen bir peri masalı gibi başladı, korku filmi gibi bitti. Şimdi karanlık odanda sessizliğin sesini dinliyorsun. Peki sen olsaydın, masum olduğun halde bu linçe dayanır mıydın? Yoksa o yorumları okurken akıl sağlığını kaybeder miydin? Şöhretin bu kadar kırılgan olması seni korkutuyor mu? Bir yalanın hayatını bitirmesi adil mi? Söyle bana. K-pop dünyasının bu acımasız yüzünü görmezden gelebilir misin? Belki de o ışıltılı sahneler sadece birer illüzyondur. Gerçekler can yakar ama bilmek zorundasın. Hala idol olmak istiyor musun? Bir kez daha düşün. Cevabın ne olursa olsun yorumlarda bizimle paylaş. Başka bir dünyaya abone ol, maskelerin ardını görmeye devam et.